Alois Bertrand, Gaspard de la Nuit, Monsenyör Charles Nodier'e. Kendi köşesinde para basan bir sikke makinesidir insan. Altın paranın üzerinde imparatorun damgası, papanın kabartması, delinin simgesi vardır. Bu hayat oyunu için hesap sayacıma işaret koyuyorum. Durmadan yitirdiğimiz yere ve şeytanın bu oyunu bitirmek için oyuncuları, zarfları ve yeşil çuhayı soyup soğana çevirdiği yere. İmparator emirler yağdırır komutanlarına, mühürlü mektuplar gönderir Hristiyan alemine papa ve bir kitap yazar deli. Kitabım işte benim yazdığım ve okuması gerektiği gibi, kolları sıvayıp aydınlıkları karartmadan önce yorumcular. Ama geçmiş günlerin şiirsel ününe biraz daha ün katmayacak günümüzde bilinmeyen bu alçak gönüllü çalışma, bu acılı sayfalar. Ve solacak saz şairinin yaban gülü. Ama şatoların ve manastırların gotik pencerelerinde şebboy her zaman açacak, her ilkbahar. Paris, yirmi Eylül bin sekiz yüz otuz altı.